Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Elazığ'ın Sivrice ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan üç nokta dokuz açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Elazığ Sivrice merkeze bir kilometre, Yedi Kardeş'e dört buçuk kilometre, Düzbahçe'ye altı kilometre, Güneyköy'e altı buçuk kilometre, Bekçitepe'ye yedi kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Elazığ'a, Sivrice'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.